erkeğimiz bizi bu gibi kötülüklere, haramlara zorlarsa riayet etmeyeceğiz. Benim aklım almıyor nasıl bir Müslüman hanım çarşaf giymek ister de nasıl kocası buna mani olur? Benim aklım almıyor. Bu adamda hiç mi zerre kadar iman yok? Hiç mi zerre kadar Allah korkusu yok? Ya bir Müslüman hanım kapanmak istiyor, vücudunun haklarını göstermemek istiyor, sanki günün 24 saatinde namaz kılıyormuş gibi Allah'tan sevap almak istiyor, çarşaf giymek istiyor. Nasıl bunun kocası mani olabilir? Siz bu erkeğe Müslüman diyebilir misiniz? Aklım olmaz. Geçen ders dedim ki her ne kadar geniş ve uzun manto tesettüre uygun görünüyorsa da çarşat giyen bir Müslüman hanım koltuğunun altını dahi göstermemek gibi, baştan aşağı örtülmesiyle sanki namazdaymış gibi, 24 saatte çarşaflı olduğu müddetle sanki Allah'ın huzurunda ibadet ediyormuş gibi vallahi cennet sevabı kazanır demiştik. Adam hanımının bu sevabı kazanmasına mani olabilir mi? Derre kadar iman olan buna engel olabilir mi? İşte neden oluyor buna? İslam'ı bilmemekten oluyor. İslam'ı bilse zaten böyle davranmaz. İslam'ı bilmiyor. İslam'ı bilmediği için de çeşitli sapıklıklara, çeşitli dalaletlere gidip alet oluyor. İslam'ı bilmediği için, İslam'ı öğrenme hürriyetimiz olmadığı için nereden öğreneceğiz? Ve neslimiz tamamen İslam'ın dışında yetişiyor. Vallahi şunu açıkça ifade ediyorum bir gün İstanbul müslüğünde otururken